S G K hizmet dökümünüze hiç baktınız mı? Oradaki harfler dikkatinizi çekti mi? S G K hizmet dökümünde bazı harfler var arkadaşlar. Emekliliğiniz ya da sigortalınız bu harfler sonucunda iptal olabilir. Aman dikkat diyelim. İnternetten ya da e-devletten hizmet dökümünüze baktığınızda sigorta prim listesinde bazı harfler görüyorsanız ciddiye almanız gerekiyor. Çünkü S G K'nın S yani sahte işyeri ve Ş yani şüpheli işyeri olarak kodladığı iş yerlerinde çalışanların emekliliği ya da sigortası iptal edilebiliyor. Aman dikkat diyelim. İşe ilk girdiğimiz tarihe göre prim gün sayımız belirleniyor. Bu primlerimizin, daha doğrusu hizmetlerimizin dökümü artık e-devlet sistemi üzerinden rahatça kontrol edebiliyor. Böylece sigortamız yapılmış mı? Primlerimiz ödenmiş mi? Bizim adımıza mı, başkasının adına mı yapılmış hepsini görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca burada gerçek maaşımız S G K'ya bildirilip bildirilmediğini de rahatça kontrol edebilirsiniz. Bu dökümü incelerken karşınıza bazı harfler çıkabilir. Aman bu konuya dikkat edelim diyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu sahte sigortalı bildirimlerini engellemek için bazı kriterler çerçevesinde iş yerlerine sahte, şüpheli ve kontrollü olarak tanımlamaktalar. Peki bu harfler ne anlama geliyor? Korkmanız gerekiyor mu? Evet, korkmanız gerekiyor arkadaşlar. Denetim sonucunda bildirilen hizmetlerin sahte olması nedeniyle iptal edilmesi sonucu emeklilik hakkını kaybedenlerin aylıkları kesilir ve yersiz ödenmiş olan aylıklar geri istenir. Ş harfi ile gösterilen iş yerlerinden adınıza yapılan bildirimler fiili çalışmanıza dayanıyorsa endişe edecek bir durum yok arkadaşlar. S harfi olanlar bizce endişe etmeli. Peki ne yapmak gerekiyor? Eğer bu harfleri görmüşseniz hemen panik olmaya gerek yok. En yakın S G K'ya giderek durumu öğrenebilir, inceleme sonucunu takip edebilirsiniz. Biz yine de hatırlatmak istiyoruz. Bir iş yerinde fiilen çalışmadan kendinizi orada sigortalı göstermeyin. Bir yakınınızı da bu şekilde sigortalı göstermeyin. Fiili çalışmanın sigorta için şart olduğunu unutmayın arkadaşlar. İş yeri sahibiyseniz kimseye hatır sigortası yapmayın. Fiilen çalışmayan kimseleri iş yerinize çalışıyormuş gibi bildirmeyin. Sonuçta primler silindiği gibi siz de ceza alabilirsiniz. Piyasada sizi sigortalı yapmak vaadiyle dolaşan dolandırıcılara kanmayın. Bunlara paranızı kaptırmayın. Sık sık hizmet dökümünüzü inceleyip primlerinizi kontrol edin arkadaşlar. Bizden söylemesi. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.